Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Anadolu'da Lidya kültürü ve uygarlığı geçiren Lidya Devleti'ni anlatacağız. Başlayalım arkadaşlar. İlk çağda bugünkü Batı Anadolu'da bulunan Gediz ve Küçük Menderes nehirlerinin suladığı verimli arazileri kapsayan bölgeye Lidya adı verilmekteydi. Bu bölgenin adı aynı zamanda burada M.Ö. 7. ve 6. yüzyıllarda güçlü bir devlet olan Lidya Devleti'ne de verilmişti. Lidyalıların dili Hitit dili ile benzerlik göstermektedir. Friglerin yıkılmasıyla Lidyalılar M.Ö. 680 yılında bağımsız bir devlet kurmuşlardır. İlk kralları Giges'tir. Başkentleri Sardes'tir. Bu o dönemin en büyük ve en zengin kentidir. Giges çok güçlü bir ordu kurup sınırlarını doğuda Kızılırmak'a kadar genişletti. Kimmerlere karşı yürüttüğü savaşlar sırasında Asurlularla işbirliği yaptı ve kral yolunu Asur'a kadar götürdü. Milattan önce 585 yılında Medlerle barış yapılarak Kızılırmak Lidyalılarla Medler arasında sınır oldu. Lidyalılar parayı ilk kullanan medeniyet olmuştur. Parayı yapmak için altın, gümüş ve elektrolit kullanırlardı. Son kral Kroisus zamanı devletin en parlak ve en zengin dönemi olmuştur. Ancak Pers İmparatorluğu'nun ani bir saldırısı sonucunda bu zengin devlet tarihe karışmıştır. Bölgenin zenginliği. Lidya bölgesi doğal kaynaklar açısından çok zengin ve bereketliydi. Gediz, Bakırçay ve Menderes ırmaklarının suladığı vadiler tarım için elverişli konumdaydı. Yağmurların sürekli ve etkili olması temel tarım ürünlerinin yanında çeşitli meyve, sebze ve üzüm bağlarının da yetiştirilmesini olanaklı kılıyordu. Tmolos Dağları yani Bozdağlar üzerinde mermer yatakları bulunmaktaydı. Küçükbaş hayvanların ve atların otlaması için çok sayıda otlak vardı. Buralarda beslenen Lidya atları hızlı, dayanıklı ve güçlüydü. Bütün bu malların üretilmesi ve satılması ile ticaret yapan ülkenin ekonomisi çok kuvvetliydi. Ancak Lidya'yı dünyanın en zengin haline getiren ise Paktolos çayının yatağında altın bulunmasıydı. Devletin başındaki kral ve onun yanında devletin yönetimini etki eden feodal ağalar olan zengin aristokrasi, sıradan halkı bu kaynakların üretilip işletmesinde aç karnına çalıştırılarak büyük bir ekonomik güce ulaşıyordu. Bu sayede kentlerde yaşayan zenginler aşırı bir lüks içinde yaşarken halkın yaşadığı kırsal kesim yoksulluk ve sefillik içinde bulunuyordu.
Lidyalılarda kültür. Lidyalılar Hint, Avrupa dil grubuna dahil olan Likçeyi konuşuyorlardı. Ancak zengin kesim arasında Yunanca konuşmak modaydı. Lidya alfabesi de Yunan alfabesine dayanılarak oluşturulmuştu. Lidyalıların giyiniş tarzları ve askerlerin donanımında ise Yunan etkisi ön plandadır. Piyade kuvvetleri hoplit tarzında giyinip savaşırken güçlü süvari birliklerinin Lidyalılara özgü uzun mızrakları ve hasır kalkanları vardı. Lidya sanatı ve mimarisinde de Yunan etkileri görülmekle birlikte krallar ve zenginler için yapılan tümülüs mezarları, altın başta olmak üzere çeşitli madenlerin işletme teknikleri, halıcılık, tekstil ve kabartma sanatı Lidyalılara özgüdür. Dinlerine bakıldığında ise Anadolu'da eski dönemlerden beri süre gelmekte olan Kibele kültüne önem verildiği görülür. Bu ana tanrıçanın yanında şarap tanrısı Baki, savaş tanrısı Santas ve güneş tanrısı Flandas en önemli tanrıların başında gelmekteydi. Fakat özellikle krallığın son dönemlerine doğru Yunan tanrıları daha çok benimsemeye başlamıştır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like'larınızı da eksik etmeyin. Teşekkür ederiz. Hayırlı günleriniz olsun.